Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Duman'dan Ah'ı göstereceğim. Tablarıyla çok detaylı bir şekilde. Artık ülkede bu şarkıyı çalamayan kalmasın istiyorum. İki versiyonunu da göstereceğim. Hem baş parmakla nasıl slide yaparsınız hem de orta parmakla nasıl slide yaparsınız. İki versiyonunu da göstereceğim. Bu arada benden online gitar dersi alabilirsiniz. İlgilenenler bana Instagram'dan ulaşabilirler. Bu arada videoyu faydalı bulursanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, introyu gösteriyorum. Şimdi daha yavaş gösteriyorum. Şimdi burada en üstteki slide'ı baş parmağımla yapıyorum, tamam mı? Şöyle üstüne koydum. Klavyenin üzerine koydum. Aşağı doğru kırdım. Tamam mı? Bak buradan notayı basabiliyorum. üçten altıya slide yapıyorum bak. Tamam. Sonra diğer parmaklarımı koydum. Sonra iki kaydırdım. Sonra son kısım. Burada mute'lu çalıyorum. Susturuyorum yani telleri. Şura elimin şu kısmıyla telleri hafifçe dokunarak mute yapıyorum. Tamam mı? Susturuyorum. Bu riff'i baş parmakla çalmak aslında daha kolay. Tabii eşik genişliğiniz, çok geniş bir gitarınız yoksa. Klasik gitarlarda falan, akustik gitarlarda biraz geniş oluyor. Baş parmakta zorlanabilirsiniz. Ama ince bir sapa sahip bir gitarınız varsa baş parmakla çalmak gerçekten çok pratik. Özellikle şu kısımda bak. Şuraya geçerken hop bu iki parmağım hiç değişmeden şuraya geçiyor, tamam mı? Şimdi diğer versiyonu gösteriyorum. Şöyle çalabilirsiniz. En üst teli orta parmakla slide yaptım üçten beşe, üçten altıya. Sonra gerisi aynı zaten. Tamam. Parmak olarak.
Ya orta parmakla slide'ı yaptığınız zaman şu ikinci kısma geçerken parmakları değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. O bana çok pratik gelmiyor. Ben baş parmağa çok alıştım. Baş parmağa alışırsanız gerçekten şu akoru basmak da gerçekten çok kolay, çok pratik. Tamam, şimdi verse'e geçelim. Tamam, şimdi verse'ü gösteriyorum. Tamam, daha yavaş gösteriyorum. Sona geldiği zaman mute'u yavaşça açıyor, tamam mı? Yükselerek bitiyor bu şekilde, tamam mı? Burada bastığım akorlar bu arada majör akorlar. Tamam mı? Burada la diyez, yani şunu triad olarak, yani sol majör gibi düşün, tamam mı? Şu iki nota, tamam mı? Majör. Batuhan Mutlugil sever bunları. Tamam, nakaratı gösteriyorum. Nakarat şöyle. Tamam, daha yavaş gösteriyorum.
İlk nakarattan sonra bir bas gitar riffi var. Gitarda da göstereyim. Belki çalmak istersiniz. Tamam, bak şöyle yapıyor. Tamam, şimdi şarkının ilk küçük solosuna geçelim. iki. Tamam, do minör pentatonikte daha yavaş çalıyorum. üç, dört. Evet, şarkı bu kadar arkadaşlar. Solosunu başka bir videoda göstereceğim. Çünkü tek videoda her şeyi koyarsam video çok uzun olacak. Böyle çorbaya dönecek. Solosuna ayrı bir videoda odaklanırız. O zaman videoyu faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağı yorumlarınızı bırakın. Unutmayın, benden online gitar dersi alabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.